Ay gerçekten çok harika bir program. Evet ya, benim de çok hoşuma gitti. Sanki telefonum mu çalıyor? Ben bir gidip bakayım. Evet, telefonum çalıyor. Alo? Ee, ne oldu? Nasıl yani? Acilen işe gelmem mi gerek? Ee, tamam, ben beş dakikaya oradayım. Aa, ne oldu? Acilen işe gitmem gerekiyor. Hmm, tamam. Sen Lia ve Mia'ya bakabilir misin? Ee, sanırım bir saat ya da iki saate gelirim. Ben hemen hazırlanıp çıkıyorum. Tamam. Ben hemen üst kata çıkayım. Ay ne oldu? Sanki annem bir yere gitti, telefon filan çaldı. Babama sorayım. Baba. Ne oldu kızım? Annem nereye gitti? İşten çağırdılar, acil bir şey varmış. Ha, pazar gününde ne acil işi ya? Evet. Çok şıkıydım bu düğüme. Ee, kızım e, dikkatli ol, sonra bir yere filan çarparsın. Tamam baba, ben gayet şaşırmıyorum yani. Kızım sakin ol. Ya ama ben yaş ben de bineyim. Üf tamam, ben kendi küçük bisikletimi getiriyorum. Bak işte getirdim bile. Çok güzel. Bunları da indireyim şuraya ya. Ama çok tatlılar. Evet. Evet giyindim. Ee, hemen çantamı hazırlayayım. Arkadaşlar videoyu bölüyorum. Ee, bu kıyafeti, bu kıyafet tasarlama, tasarlama önerisini Toca Life Lisa'dan aldım, bilginize. Hemen şunu alayım. Ben biraz da hemen şunu koyayım. Anahtar almama gerek yok. Felix, Lia, Mia, ben dışarıya çıkıyorum. İşe gideceğim. Anne ben de geleyim mi? Olmaz kızım, dışarısı gerçekten çok soğuk. Yağmur yağıyor. Benim hemen çıkmam gerek. Şemsiyem nerede? Evet burada. Ay yanlışını alıyorum. Hemen çıkayım dışarıya. Baba maç var mı bugün? Evet kızım maç var. Ben de hemen onu açacağım şimdi. He tamam, biz üst kata çıkabilir miyiz ya da bahçeye? Kızım yağmur yağıyor ama yani çıkamazsınız. Ama baba ne olur çıkalım. Bak lütfen çıkalım. Kızım olmaz ama. Ya baba lütfen. Kızlar o suratı yapmayın ya. Bakın anneniz kızar, hasta olursunuz. Ya baba ne olur ne olur ne olur ne olur. Kızım maalesef izin veremem. Annen kızar çünkü. Ya baba Ama üzülüyoruz. Çok sıkı giyiniriz. Evet baba. Üf, tamam kızlar. Yukarıdan montlarınızı giyin, dışarıya çıkın. Ama bahçeye çıkıyorsunuz, tamam mı? Başka bir yere gitmek yok. Ben de belki birazdan uyurum. Tamam baba. Ya Lia. Lia gel. Geldim. Benim aklıma harika bir fikir geldi. Ne oldu? Babam uyuyacak ya. Yüz maskesi yaparız. Tabletimize, telefonumuza bakarız. Ondan sonra evi dağıtırız. Ee, pamukla filan oyun oynarız. Pamukla ondan sonra patiyle, pisiyle oyun oynarız. Ondan sonra çikolatayla da oyun oynarız değil mi? Evet. Çok güzel olur. Çık çık. Tamam. Ya açılmadı neden bu? Çünkü daha yeni geldiğimiz için olmasın çok zeki insan. Bunu sen mi açtın ya? Yo, ben senin odanı bile giymiyorum. Daha birkaç kez gördüm sadece ama benim odam daha güzel. Ya üf bana ne? Neredeydi benim kıyafetlerim? Şu yağmurluğum vardı. Nerede o? Hangi yağmurluğun? Senin yağmurluğun mu vardı ki? Hatırlamıyorum ama sanki vardı. Benim de muhtemelen. Yo, vardı bence de. Ama nerede? Ya hayır, bulamıyorum. Ya vardı vardı. O zaman bir dakika, sende yoksa niye benim e, yağmurluk şeyimin e, şapkası burada? Bunu ben alayım, bunu ben takacağım. Tamam sen al. Benimki kirlenmişti en son. He, ben de hatırladım, kirlenmişti. Annem yıkıyordu. He ya öf. Ne giyeceğim ben şimdi? Aa ben bak ben buldum, bunu giy. He ya, bunu giydim. Heh. Bak ne kadar da yakıştı bana. Ay çok tatlı oldum. Her zamankinden daha da tatlı oldum hem de. Şunu da takayım, kombinim mülk yani yani. Şunu da ooo ya da pembe takayım, şununla uyumu hoşlar. Şöyle şunu indireyim. Bak ne kadar da güzel bir kombin yaptım. Yalnız o kombin değil yani. Ya bir şey diyeceğim. Sende sarı emzik varmış. Seninkini alayım mı? Kullanmadın değil mi? Yok, ben şunları kullanmıyorum. Daha çok çocuksu geliyor bana. Tamam, ben de sana bir tane emziğime vereyim. Şunu da tut, ben şu emzikleri alıyorum. Kullanmadın değil mi hiçbirini? Yok, hiç kullanmadım. Zaten daha yeni aldık ya. He, hatırladım şimdi. Hadi gel üst kata çıkalım. Tamam. Korkuyorum ama. Dur bekle. Ne oldu gene, ne oldu? Hayvanlarımızı kontrol edelim. Pamuk, çikolata, pisi. Pati miydi neydi bunun adı da? Ya bilmiyorum ki, annem koydu galiba adını. Hadi çıkalım üst kata.
Evet geldik. Ben hemen bunları maşallah dop dolu. Ama bence yer yok. Çare tükenmez yani değil mi? Tükenmez tükenmez. Ben de sapsarı bir kombin yapacağım. Bak seninkinden daha güzel olacak. Ama ben, benimki çok güzel değil mi? He güzel oldu vallahi. Seni biraz kıskandım. Ya beni kıskanma bir kere. Kıskanamazsın. Kıskanmam, kıskanmama sevinirsin diye düşündüm. Ne? Sevinilir mi ki kıskanmada? Ya bilmiyor mu? Ya boş ya, bunlar niye elimde kaldı? Bekle dur. Şunu kapatayım sonra açık kalmasın. Bekle dur, odamda açık bir pencere yok. Şimdi korkarak aşağı ineceğiz. Dur bekle, telefonunu alsana sen de. Tamam dur, aşağı ineriz alırız biz de. Sonra birinci kata inelim direkt. Tamam. Evet geldik. Baksana benim kombinim o kadar uyumlu ki yemin ederim harika kombin yaptım. Bununla daha güzel olurdu. Ama seninki de güzel gene ya, ağlama. Tamam gel babama söyleyelim. Baba uyumuş. Yes, daha erken işlerimizi yapacağız. Üf, kızlar bir yere gitmeyin sakın. Ya babam uyku uyumuyorum ben bir kere. Dediklerinizin hepsini duyuyorum. He he baba uyumuyorsun zaten. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum. Ben de. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Dışarı... Bekle dur. Biz niye şemsiyemizi almadık? Bizim beynimiz gitmiş. Beynimiz eridi. Ya benim beynim erimedi. Seninki erimiş olabilir ama. Bekle şimdilik pembe benim de sarı senin diye şu altı. He. Şimdilik değiştirerek. Tamam. Hadi bismillah. <gasps> Ana çok güzel yağmur yağıyor. Yağmur değil yalnız yağmur o. Bilmiyor musun? Ya yani söyleme biliyorum bir kere. Ama telefonlarımızı içeri açalım tamam mı? Tamam çünkü ıslanırlar bozulurlar. Annem geldi yenisini almaz. Evet çok haklısın benim. Ee, kesinlikle çok zeki olan kuzenim diyeceğim kardeşim. Ama zıplayamıyorum. Ha zıplıyorum. Yay çok güzel. Evet çok zevkli. Ama ıslanıyorum ben. Ben de ıslanıyorum. Bir şey diyeyim mi? Aynı şişme adamlara benzemişsin ha. <laughs> Çok komik görünüyorsun. Ya benimle dalga geçemezsin sen. Geçerim istediğim gibi, sana ne?
Ver bana şemsiyemi. O benim şemsiyem. Ya vermem sana şemsiyeni. Sen şemsiye demeyi bilmiyorsun bir kere. Daha yeni öğrendin. Hayır biliyorum şemsiye. Önceden diyordun ki şesmiye. Şesmiye ne ya? Aa, küçükmüşsün nesin artık? Şemsiye diyorsun şemsiyeye. Ya benimle dalga geçemezsin. Sadece e, iki gün önce onu diyordum. İşte bak daha yeni öğrendin akıllım. <laughs> Ya yeter. Benimle dalga geçemezsin. Geçerim. Haha bana ne? Kapıyı da kapatırım, orada kalırsın. Telefonunu da mahvederim burada, tamam mı? Kapıyı kapattı. Lan açsana kapıyı. Ya Mia. Bak açmazsan burada şokta donacağım. Mahvoluyorum donmaktan. Buz gibi yağmur yağıyor. Hava buz gibi. He he bana ne, açmam ki açmam ki. Telefonu da buzdolabına koyayım donsun bari. Ha ha. Atayım şuraya hele. Telefonuna bay bay de. Ya hayır. Yapamazsın öyle bir şey. Babamı çağırırım. Babamı çağırırsa mahvolur. Tamam açtım açtım gir. Ya hayır çok üşüyorum. Hava çok soğuk. Boğazım ağrıyor senin yüzünden. Nasıl iki dakikada boğazın ağrıyacak ya? Yalan söyleme. Hayır gıcık. Yalan söylemiyorum. Alayım telefonumu oradan. Gıcıkmışsın ne için ya? Aç şemsiyeyi buraya. Boş ver. Ben de açtım gitti. Ama unutma bak, pembesi benim, sarısı senin de. Şş, tamam Allah'ım anlamıyorsun sanki. He anlamıyorsun. Şu hangisi benimdi? Bu benimdi. Evet bu da benimdi. Ama ikimizinkinden de e, bu bende vardı, bu da sende vardı anne. Ne oldu? Bilmiyorum, annem kaldırdı galiba. Gel şu şemsiyeyi çek, ben acım ya, acıdı. Ya ben acıktım acıktım acım. Ya ben de çok acım. Aç şunları da boş ver, babamdan yemek hazırlamasını isteyelim. Peki, evet. Ya boş ver, sonra uyuyoruz. Ya da uyku ilacı vardı. Ee, suyu veririz, onu içer. Baba, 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 baba. Biz çok acıktık. Evet ya baba kalksana. Ya öf, amma da uykucu çıktın sen de baba. Aa, ne, ne oluyor?
Daha yeni mi duydun baba bizi? E, ne oluyor? Bir şey mi oldu? Biri mi geldi? Hayır baba, biz çok acıktık. Ya bir şeyler yapsana bize. Ne yapayım kızlar? Yumurta pişir. Y- yumurta sevmem ki ben. Hiç sevmem. Ee, evet, makarna filan haşla. E, ya da başka bir yemek yap. Sarma filan sar. Kızım ben nasıl sarma yapayım? Nasıl makarna yapayım? Makarna yapamam biliyorsunuz. Yani ne yapabilirim size? Yumurta filan kırabilirim. Ya baba biz yumurta sevmiyoruz ama. Üf tamam, makarna yaparım ya. Beni uykumdan mahvettiniz. Oturun şuraya. Niye attınız siz şu şemsiyeleri buraya? Neyse kalsın, boş verin, toplarız sonra. E, şunu da kaldırın şimdi ya. Her tarafı darmadağınık etmişsiniz kızlar. Ama baba hiçbir şey kalmamış. Evet kızlar, siz de görüyorsunuz. Ne yapabilirim size? Önerileri alayım. Sandviç yap. Olmaz vallahi. Yumurta kıracağım size. En iyisi de budur. Yumurtalarımızı alayım. Tavayı çıkartayım. Evet burada. Yumurtalarınızı hemen hazırlayayım. Ee, kızım sana yumurta hazırlıyorum. Sana da mı yumurta hazırlayayım? Hayır baba, bana yumurta hazırlama. Bana da yumurta hazırlama baba. Yumurtayı hiç sevmem. Ben de hiç sevmem baba. E ne hazırlayayım başka, ne var ki evde kızlar? Valla sizin keyfinize kalmadım kızlar. Ne hazırlıyorsam hazırlıyorum yani. Ya ama hayır ya, yumurtayı hiç sevmem. Ben de. Bakın size mis gibi yumurta yapacağım kızım. Aa, bir de sevmiyorum diyorsunuz. Tabii ki de sevmek zorundasınız yumurtayı. Ne güzel yumurta yapıyorum size burada. Uğraşıyorum o kadar. İki saatimi harcayacağım ben bu yumurta için. Ya baba, annem yumurtayı on dakikada yapıyor. Sen niye iki saatte yapasın? Kızım ne bileyim, ben yemek yapmakta çok kötüyümdür. Ya öf baba ya, öf ya. Çıkarın dolap şuradan bir tereyağı. Yok ki tereyağı, bitirmişsiniz. E, baba ne yapalım, dün akşam yemeğinde yedik ya. Peyniri de koyayım. Peynirli yumurta yapayım. Kızım bakın en sevdiğinizden. Ya baba biz peynirli yumurtayı niye sevelim? En sevmediğimiz iki şey. Kızım vallahi kusura bakmayın ama yapıyorum. Ee, yanına bir de şöyle şunlardan koyayım. Oh mis vallahi mis. Size çok güzel yemek hazırlıyorum. Siz şimdi burada durun, tamam mı? Yemek hazır olunca bana seslenirsiniz. Ya baba hayır istemiyoruz. Kızım ne yapayım? Yapabildiğim tek yemek bu.
Ya başka yemek yapamıyorum. Allah'ım şunda. İnşallah yanmaz. Ben gidip birazcık daha şurada uzanacağım, uyuyacağım. Benim uykumu bölmeyin. Yanık kokusu gelirse falan beni uyandırırsınız. Ya baba ya hayır, ben yumurta sevmiyorum. Ben de. Ama yemek zorundayız. Evet. Ya babam da çok uyuyor. Ya, valla. Şimdi ya yiyecek bir şey yapak. Üç kata çıkak, üstümüzü değiştirek, yamazlık yapak, bir şey yapak. Annem ayda yılda bir evde değil ve biz evde tekiz neredeyse. Ya evet. Ya gel üç kata çıkıp yaramazlık yapalım. Evet yani. Ya bir şey diyeceğim de biz ne yapacağız yani? Dur bekle, üstümüzü değiştirelim. Benim çok zeki kardeşim. Şimdi boş ver, burada kalsın, sonra alırsın. Şimdi şunları buraya indirelim. Şu an sen kendi e, e, kıyafet dolabına götürürsün artık. Kıyafetlerimizi değiştirek, ne giyek biz? Bilmiyorum. Ee, ben şunu giyeceğim. Neredeydi? Ha, bunu giyeceğim. Bak bu. Bu güzeldir. Tamam sen onu giy. Ben de bunu mu giysem acaba? Ama ben kendi kıyafetlerimi seviyorum. E bana ne, benim kıyafetlerim de bu yani. Beğenmiş, beğendiysen giy, beğenmediysen de bana ne. Ya ama niye bu kadar kötü kıyafetlerin var senin? Aa, bu tatlı aslında. Ya ama çok kalın değil mi o? He ya, çok kalın. Bundan iki tane vardı bende. Annem galiba senin e, kıyafetini bana benim tarafıma koymuş. Şuradan çıkarttım. İkimiz de aynısını giyelim. Tamam. Heh, buldum bak, kıyafetler burada. Sen bunu giy, ben de şunu... Aa, alamadım. Vay, mor çoraplı. He, mor çoraplarımız en sevdiğimiz. Bu arada şunu senden alabilir miyim? O zaten benim de sen sahiplenmişsin. Ben sahiplenmedim bir kere. Ya ne yapak? Bilmiyorum ki bence. Aa annem. Çok güzel bir fikir geldi aklıma. Giyelim şunları, duş alalım. Ee, yüz maskesi vardı annemin. Neredeydi, ben bulayım onları. Yüz maskesi yapıp tabletimize bakalım. Evet, çok mantıklı. Bekle dur bakayım. Yüz maskesi var mı? Ama hayır, annem yüz maskesi bırakmamış bize. Evet. Ya ne yapacağız şimdi ya? Öf. Ya nasıl bir ses tonu? <gasps> Oh my god. Bizim bebek arabalarımız vardı. Onlara binip birbirimize sürelim. Haydi olmaz, annem çok kızar ona. Çok fena kızar. O zaman kedişlerle oynayalım. Olur.
Bekle dur, benim odama çıkaralım. Tamam mı? Oradan tabletimden video. Lan! Yemek! Yumurta vardı. Lan yangın çıkacak. İn aşağıya in. Ev yanacak. Baba kalk. Koş babamı uyandır koş. İndir şu hayvanları yer görmesinler. Baba! Baba! Kalk kalk, yangın çıktı. Ne yangını, ne yangını, ne oldu? Ha, ne olmuş buraya, kim yaptı? Baba sen yaptın, unuttun işte. Nasıl söndüreceğiz? Yangın söndürme tüpü de yok. Baba hemen şu vur. Lan sular kesilmiş. Ya ne yapacağız baba ya, ev yanacak. Baba ne yapacağız? Baba süt dök üstüne, süt süt. Kızım indir şunu, sütü. Baba dışarıdaki yağmur suyunun üstüne çıkalım. Kızım konuşmayı unuttun herhalde, ne yapacağız? Çek şunu, çek çek çek. Çekemiyorum. Yapışmış sanki buraya. Ana yangın tekrar devam ediyor. Baba fırlat şuraya. Baba yakacaksın bizi, kaç. Tamam sakin olun, sakin olun. Durun buzdolabına koyalım. Durun bekleyin şu yanı. Şunları bir hemen atayım yere. Baba ne yaptın? Mahvettin yemekleri. Bekleyin bekleyin. Dur. Bakın söndürdüm işte yani. Sizin zeki babanız söndürür tabii ki de. E, bu tür şeyleri yaparım ben. Baba evi yaktım baba. Annemin en sevdiği tavası yandı. Geldiği hale bak, tava koskocamandı. Tava erimiş. Baba ne yaptın? Baba ne yaptın cidden? Ana tava erimiş ya. Nasıl becerdim acaba bunu? Ay bunlar da kömür olmuş ya. Olivia görmesin çok kızar. Baba annem görse bizi mahvedecek. Kızım vallahi çok haklısınız. Ee, ben hemen buraları toplayayım da bunu ne yapacağız şimdi? Aa niye açmıyorlar bu kapıyı ya? Tekrar tekrar çalayım bir. Ana baba annem geldi, ne yapacağız? Burası ıpıslak olmuş. Bir dakika bir dakika. Baba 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 baba. Hayvanlar her tarafı mahvetmiş. Evet kızım farkındayım. Ve burası mahvolmuş ıpıslak. Siz kapıyı niye açık bıraktınız? Yağmur yağıyor dışarıda. Çamur oluşmuş orada. Hayvanlar da dışarıya çıkmış ve... Evet her taraf çamur oldu. Anneniz. Ya baba annem çok kızacak. Evet kızım farkındayım. Gidip kapıyı açacağız.
Ee, he, gelin, gelin hadi gelin kızlar. O sonunda açabildiniz ya. Kaç saattir bekliyorum dışarıda. Bir dakika. Bir dakika ya, sanki yanık kokusu var burada. Yo, ne alaka? Yo anne, babamla oyun oynadık işte öyle. Nasıl yani kızım? Ev basbayağı yanık kokuyor. Ne oldu orada? Ee, Burasının hali ne böyle? Burasını kim bu hale getirdi? Burada çamur ayak izleri var. Hayır, hayır. E, bu, bu ne? Bu ne yani? Hayır ya, hayır ya. Evcil hayvanlarımız dışarıya çıkmış ve her tarafı mahvetmişler yürüyerek. Daha onları banyo yaptıracağım. Hayır. Ne? E, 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 bu benim en sevdiğim tavam değil mi? Bu tavayı kim yaktı? Altı yanmış. Kim yaptı bunu? Abo babaannem fark etti. Kızım durum fark edilecek gibi değil yani. Nasıl fark etmesi? İyi, ne olmuş anneciğim? Kızım bu tavayı ve bu evin halini kim böyle yaptı? Bakın cümle kuramıyorum sinirden. Buraları kim yaptı? Ben daha yeni silmiştim çıkmadan önce. Hem bu şemsiyeler niye burada? Parke kabarmış kızlar, farkında mısınız? E, zaten ıpıslak e- niye ocağı açık bırakıyorsunuz? Ve benim en sevdiğim tavamı niye yaktınız? Dolaptaki şeyleri niye böyle yaptınız? Ev niye bu kadar yanık kokuyor? Parkeler niye bayağı böyle ıslak? Yani bir sebep yok ya. Aa, kim yapmış onu acaba? Biz yapmadık anne. Aa, acaba kim yapmış? Anne biz bilmiyoruz. Kızım bilmemezlikten gelmeyin. Bu evin hepsini size temizleteceğim. Şimdi dışarıya bir tane küvet gibi bir şey koyacağım, hayvanların küvetini. Orada gidip hayvanları yıkayacaksınız. Biriniz de gelip buradaki parkeyi silecek. Hem bu kabarıklıkları nasıl yapacaksınız ha? Anne çok pardon. Ya biz yapmadık ki, bunları kim yaptı böyle? Aa evet, biz yapmadık. Ben hemen temizlik malzemelerini getiriyorum. Ve bunun aynısını bana bulmazsanız sizi mahvederim. Allah'ım ya Rabbim ya. Temizlik malzemeleriniz burada. Şimdi hepiniz burayı tertemiz yapıyorsunuz. Sonra ise yukarı kata çıkıp hayvanları teker teker yıkıyorsunuz. Ayrıca bakımlarını da yapıyorsunuz. Ve direkt dışarıya çıkıp bana bu tavanın aynısından alıp geliyorsunuz, tamam mı? Evdeki bu yanık kokusuna da bir çare bulun ayrıca. Ben de gidip biraz keyif yapacağım. Anne ya öf. Ya anne biz nasıl temizlik yapalım? Ver onu bana, bu daha güzel. Ya anne nasıl temizleyeceğiz biz bunları? Ha cidden ya. Hayvanlar temizleniyor. Ya anne ya öf.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım ki videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.